Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CyberRulz. Rust'ın on sekizinci bölümünde beraberiz. Evet, görüyorsunuz değil mi? Yeni Rust arkadaşlar ama Steam'den satın almadım. Crack'lisini buldum. Arkadaşlar hiç yani server yok crack'lisinde ama ya şimdiden söyleyeyim. Crack'lisinin server'ı yok hani. Sonra abi şey falan bana kızmayın, server yok crack'lisinin. Şimdiden söyleyeyim. Kendi server'ım, şu an kendi server'ımı açtım. Kendi server'ımda oynuyorum arkadaşlar. Ha, şurada taş buldum, dur. Arkadaşlar kendi server, aa ki bu yaptım bunda. Kendi serverımda oynuyorum fakat yani kendi bunu bir de serverını buldum. Ayrıca indirdim. Yani bayağı bir uğraştım. İşte arkadaşlar buldum ya. Bunu da oynuyorum. Siz giremiyorsunuz benim serverıma. Zaten şu an Crack'in hiç serverda yok arkadaşlar. Yalnız bayağı iyi topluyoruz ya. Bayağı arttırmışlar arkadaşlar. Ağaçları falan keserseniz odun kalmadı demiyor. Direkt yıkılıyor falan böyle. Ben şuradan bir taş balta, iki yüz odun, yüz taş. Çekiç, bu da lazım. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel olmuş Rust. Ve çok tatlı olmuş falan. Crack'lisini buldum arkadaşlar. Yakında onun ya bir hafta içinde bunun serverları da çıkar. Kendim server açarsam siz girebilirsiniz. Fakat kendim server açmak istemiyorum. Bununla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Uf, bayağı bir şey veriyor ve bir, bir tanesinden oha! Bayağı bir şey çıkıyor bir tanesinden. Heh. Bir de ne lazım? Çek, dur, taş balta için iki yüz odun. Şöyle şuna biraz daha vurayım da ben. Koş şimdi oduna. Bu, burası. Burayı unutmayalım. Şundan odun çıkar mı? Ya da canımı acıtır mı? Oha. Oha, her şeye vurabiliyoruz. Çok güzel ya. Abi survival oyununa benzemiş. Arkadaşlar tüm efektleri kapatmama... Dur şuna şöyle fullersem falan. Bakın şu, şu özellikleri fulllemek. Aa, kasmıyormuş lan, böyle daha güzel. Şunların hepsini açayım. Şu blur efekti kapatsam bile var. O yüzden çok kötü. Gölgeleri asla açmayın. Gölgeler hem oyununuzu çok kastırır hem de gereksiz bence. En gereksiz şeylerden birisi gölgeler bana göre. Şöyle oynayalım ya, öyle kasma yokmuş fazla da. Şunu şöyle bini alırsam sor, dur şöyle uzağa gösteriyor bu sadece ya. bin iyidir bunun için. Anti analiz falan. Ya al ya. Üf, tamam tamam kızmayın dur. Şu, şunu şöyle yapayım. Şunları kapatayım. Ya ben hiç sıfır kasmayla oynamak istiyorum biliyor musunuz? Oh kebap. Tabi blur efekti olmasa daha güzel. Evet arkadaşlar, crack'li indirmesini hemen çekeceğim. Merak etmeyin. Bugün elinizde olacak.
Canımız full. Açlığımız şeyimiz iyi. Şuradan odun toplayacağım. Yerleşmeye falan başlayacağım. Artık Rust büyük ihtimalle yüz... Ya ben orijinalinde satın alabilirim. Hani şimdiden söyleyeyim. Ya alabilirim işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya buldum ya sizin için, bakın ne diyeyim size, şöyle diyeyim hani baktım çevremdeki herkes sırf yeni grafikler için gidip şey yapıyorlardı. Rust'ın yeni orijinalini satın alıyorlardı. Dedim abi bu kadar para buna niye veriyorsunuz? Hani oyun güzel tamam da abi vermelerini içimden gelmiyordu. Dedim ki ben abonelerim için araştırayım dedim. Cidden bak hani şaka değil, falan değil. Sizin için araştırdım. Çekiç değil, taş balta. Hani lan? Heh, yapılıyor şurada. Sizin için araştırdım ve buldum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi şu an hiç cracked server yok. Açarsam ilk, ilk server ve ilk Türk server olacağım. Kendim açarsam. Fakat ne buna yetecek internet hızım ne de buna yetecek şeyim var arkadaşlar. Adı neydi? Zamanım var. Vallahi yapacak bir şey yok. Ben açamayacağım. Siz de giremeyeceksiniz. Boşuna aç yazmayın arkadaşlar. Gerçekten kendi serverımı açamam. Fakat cracked serverlar yakında çıkabilir hani. O, ortaya çıkabilir. O zaman, o zaman onlardan alırız işte o zaman. Gireriz, oynarız falan filan yani. Güzel. Yalnız bir tane ağaçtan kaç odun çıkıyor lan? üç yüz buysa beş yüz de yarılar dersek bin odun çıkar rahat. Ortalama olarak bin odun çıkar bu ağaçtan. Hadi lan sıkıldım. Vur vur vur. Campfire yakalım bir tane. Heh. Oo, önce birisinin bitmesi lazım. Workbench nasıl yapılıyor? Bakın oyun hem Türkçe arkadaşlar. Şuradan Türkçe şeyi de var, seçeneği de. Oyunu tamamen Türkçe oynayabilirsiniz. Bu neymiş? Bear trap. Vay, ayı tuzağı. Hadi canım. O ya bu zaten vardı lan. Ok. Mermi, mermi, mermi. Güzel. Pistol mermisi, şey mermisi geç. Bu neymiş? Spear. Aa, taş mızrak diyor. Odun mızrak diyor. Aa, ok diyor. Pistol. Bolt action rifle var. Öğrenmeye gerek yokmuş artık galiba. Thompson'la lan. Bu ne? Kemik bıçağı. Bone knife. Neyse. Bundaydık değil mi? Şimdi yiyeceğe geçelim. Hiçbir şey yok. Cana geçelim. Bandaj. Büyük sağlık çantası. Ne? Şırınga. Çekiç. Balyoz. Taş balta. Normal balta. Kazma. Aha, taş baltam oldu.
Kazma, meşale falan filan. Ben size hemen bir kamp ateşi yakayım da şöyle. Oh. Bakın arkadaşlar şurada takılmış değil mi bu? Hani diyor ki bu kadarını buldum malzemelerin, sadece bu kadar eksik. Bakın bunda hiç doluluk yok çünkü full eksik. Anladınız mı? Low, düşük kaliteli yakıt dediği low grade fuel arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuzdur onu. Şöyle şununla bir ağaca vursam ne kadar çıkıyor? Of of, hadi canım sen de. Aa, kayboldu. Oha. Çok sağlam lan. Oğlum oyun tamamen kolaylaştırılmış lan bence. Akşam olsun. Akşam oluyor daha doğrusu. Şu campfire kurup şuraya yerleşelim ya, güzel. Oha abi bir şey. Abi. Abi bin metal ore demek. Yaklaşık olarak böyle her bir ya her şeyine on tanesinden yirmi beş çıktığını düşünürsek iki, üç bin beş yüz tane metal fragment ediyor lan rahat. Su çok güzel, suya girilebilmesi ayrı bir güzel. Size şöyle bir ateş yakayım. Niye oraya yapamıyorum? Ha yüksek. Oha. Eskiden bunu yapamıyordunuz biliyorsunuz. Şöyle kaldıramıyordunuz. Şey yerde sürünüyordu. Heh. Koydum. Ya ateşle. Ne oluyor lan? E, ateşi söndür, ateşi incele. Hmm, odun. Odun koyduk, yanıyor. Tamam, güzel. iki bin odunum var, daha ne olsun. Oğlum bundan çıkamıyorum. Heh. Şöyle bir sizin için. Oha, The Forest. Yemin ediyorum Forest. Suya da bir girelim sizin için. Suda bir köpek balığı varsa çığlık atarım. Batamıyorum. La ölüyorum lan. Heh. Evet, dibe gidemiyorum herhalde. Çok abi şu an çok güzel. Dur. İşte bakın tam şimdi RAM şu kaliteyi arttırırsam ne olur? Görüntü değişmedi. Vay anasını. Oha üşüyoruz. Oha canım gidiyor. Dur. Bu can gidişe bir dur demek lazım. Oğlum öleceğim. Sakın. Lan yanayım illa ya. Heh. Oh be. En azından şey gitti. Üşüme gitti de ben, bana can lazım. Bandaj. Bandaj neyle yapılıyor? yüz kumaş. Kumaş neyle bulacağız? Hayvanda. Hayvanın için ne lazım? Nerede lan o? Hunting bow. elli kumaş. Lan. Aa, mızrak yapabilirim. Bir mızrak yapa duralım biz. Yalnız workbench'i hala ben çalışma masasını hala göremedim ama. Kamp ateşi, sandık, fırın, fener, uyku tulumu. Bu ne lan? Hazmat ne demek ya? Bu ne lan?
Ya sönme be. Neyse. Meşale falan filan. Oo. Taş balta hala yapıyor. Oo, balyoz da yapıyor. Ne işime yarayacak ki bu? Neyse ben yapmam. Aşağı şöyle full olan bir şey varsa aşağı inebiliyoruz galiba. Yok. Ya zaten arkadaşlar gittikçe buraya eklenir herhalde. Şu ağırlık hiç art, artmıyor da azalmıyor da. Şöyle. Split. Yarısını alıyor saat. Lan yarı. İşte sakın. Ben o odun için ne yaptım lan? Lan. Alışmam biraz zor olacak. Tamam. Ama olsun. Alışacağım. Şöyle bir yüz on odun. Lan dur. Abi ya çok zorlanacağım alışırken. Yak ateşi. Şunları şimdi birleştir. Heh. Niye birleşmedi la hepsi? Oğlum. Oha niye birleşmiyorlar lan? Anladım. Şuradan tutarsanız on beş, yüz yirmi odun ama en üstten tutarsanız full. Anladım. Mızrağımızı da elimize alalım. Uuu. Fırlatabiliyor muyuz mızrağı? Fışk. Neyse. Hadi ben gidiyorum buradan artık. Kaç dakika olmuş video? on bir. Aa, on bir yetmez. Ha, daha hay-, hayvanı avlamadık. Şuradan yardırıyorum. Oo. O ne lan? Dın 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 dın. Ayı bizim ağzımıza sıçar. Ya bir önceki oyunda sıçıyordu. Dur koşuşunu çok merak ettim. Bu nasıl koşuş lan? Oha. Oha kanamam var, kanamam var, kanamam var, kanamam var. Ölmem, ölmem, üstümde bir sürü şey var. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Oh gitti tamam. Aa bu ne? Kurt mu? Aa oha odun bloğu. Benim burayı sakın kaybetmemem lazım. Ya bir git ne olur git bak bak. Üç tane odun bloğu var burada bak ne olur git. Oğlum domuz momuz yok mu ya? Oyun lan oyun niye böyle kastı lan?
Oğlum otlara girin. Oha oyun kasıyor. Oha. Şunu şöyle sıfırlarsam da kasacak mı lan? Yok da böyle oynanmaz. Şöyle yapacağım da oha ışık gelince. Oğlum niye böyle kastı bu oyun? Grass nokta on false. Bunu yazabiliyor muyum hala? Tüh lan. Çok işime yarıyordu. Şu çimleri kapat. Yalnız çimler çok güzel. O ne lan? Bok gibi. Cidden bok gibi. Aha. Yakaladım seni Pikachu. O kurt değil değil mi? Ceylan. Hah. Oha vurduğumuz yerden kan çıkıyor da lag giriyor. Evet kumaş bayağı bir çıkıyor yani. Wolf Skull. Oğlum geyikten kurt etiyle kurt kafatası çıktı. Kesilmiş kurt eti. İlginç. Kumaş bize elli dört tane. Kaç tane lazımdı? Ben ne yapacaktım kumaşla? Ok. Bakayım ok yapabiliyor muyum? Lan hunting bow yapabiliyorum. Güzel. Bu yapılı. Aha yaptım. Şimdi bow yapmam lazım. Bow'u nereden yapacağım? Buradadır herhalde. Aa bow, bow gitti. Tamam, hunting bow. Sınırsız mı ok lan? Eğer öyleyse yerim. Nereye gitti lan? Kayboldu. Oğlum ok kayboldu. Heh. Evet, sınırsız değil tabii ki. Ben sanki bulmuştum ama ya. Aha wooden arrow. Lan ne bir tanesi oğlum. Yap şöyle. Ben de ne yapayım? Gençler arkadaşlarınızla server, server indir, yani server nasıl açılıyor? Hiç açıklamasını bile yapmayacağım yani. Ben şu an kendi, sadece kendiniz girebiliyorsunuz diye biliyorum. Ben o yüzden yani normal bir, ya nasıl biliyor musunuz? Server hani dosyası var ya, server dosyası. İndirmesini de gösteririm ya da ya. Aynen indirmesini de gösteririm. Hiç şimdi uğraşmayacağım. Çok güzel. Abi radyasyonlu bölgeler var mı bu oyunda? Çünkü şu sağ altta radyasyon işaretini göremedim de. E, iki tane okumuz oldu, güzel. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle bir tane oku at. Uf. Şu bir atmak istiyorum. Ulan ben de ah. Aa dur. Şöyle yere atsam alabilecek miyim? Tamamen aha. Çıkmıştı geri al diye.
Neyse durun. Şöyle yapayım. Full yapayım ya. yirmi bir tanesini iptal et. yirmi tane odun yapayım. Ama şu yaparken sağda böyle deli gibi çıkması biraz rahatsız edici değil mi? Hı hı. En azından hızlı yapıyor. Workbench yok galiba oyunda. Ya abi çok güzel ya. Evet arkadaşlar, orijinalini satın alırsam, yani büyük ihtimalle alacağım, emin değilim. Ya bunu alacağım ya DayZ'yi alacağım. Siz sizden de onu söyleme. Ya abi saçmalığa bak şu. Aha oyun dondu. Bakın burada mesela biraz kasıyor. Burada kasmıyor. Saçma. Ya kassın ya, şu grafiğe kasılmaz. Oy yerim. Ya birader siz rahat olun. Bana soruyorlar. Abi sen nasıl buluyorsun falan diye. Siz istediğiniz oyunu söyleyin. Ben çok rahat bir şekilde onu bulabilirim arkadaşlar. Her şeye vurabiliyorsunuz. Şuraya yerleşsek mi lan? Dur dur şu planı yapalım artık. Ne bu? Zemin. Hmm. Aynen, yapı maliyeti on olur. Evimizi yapalım ya bir. Zemini kur. Bakın planla yapıyorsunuz arkadaşlar her şeyi. Buraya koyamıyorum. Hmm. Koy. Heh. Buraya koyamıyorum. Tabii ki ben de zaten koyamayacağımı biliyordum. Bu iyidir. Şimdi hammer yapmam lazım benim, biliyorum. Dur. Abi sıkıldım oklardan ya. Şunu, şununla vursam oluyor mu? Ay gitti. Kırdım. Bununla da gidiyorum lan. Evet, sadece hammer'la yapabiliyorum anladığım kadarıyla. Şunu da iptal edeyim. O hammer'da videosunda görmüştüm ha. Abi hadi ya bir lag. Ne olur bir, bir şöyle bir lag, saçma laglar olmaya ha. Hammer nerede hammer? Çekiç. No. Aynen. Bununla yaparım. Ne olur çabuk ol. Öyle uzun olan bir şey olma ne olur. Neyse en azından biraz biraz uzun. Şununla bir şey falan yapabiliyorduk. Nasıl yapıyorduk bunu? iki. ikiye şöyle basılı mı? Zemin tamam. Zeminin üstüne bunu ayarlıyorduk arkadaşlar. Şu F. Dur. Dur. Bir git. Bir git. ikiye gel. La şu Y. Aha. Hı. Be, kapı planı mesela. Şuraya zemin. Aha lan gitti lan. Hah, zemin planı. Tamam lan tamam. Oh korktum ama. Evet arkadaşlar şunu elinize alıyorsunuz.
Bakın vuruyorsunuz. Bakın ay ne, ama zemin bu. Evet, zemin bu. Böyle gözüküyor zemin. Değil mi? Saçma. Evet, ben de onu saçma buldum. Kendiniz yapma hissi falan vermesi çok güzel olmuş. Size, yani size bırakması, yapmayı tamamen size bırakması bence çok güzel olmuş da şu zemini biraz saçma olmuş. Ben saçma buldum zemini arkadaşlar. Böyle zemin olur mu, ev zemini? Tahta olması. Mesela şu olsaydı tahta bir şekilde daha güzel olurdu. Ama duvarları, penceresi falan on numara olmuş ha. Evet. Şimdi hemen duvar planını yapıyoruz. Şu sağ tıkla. Duvar nerede? Zemin, floor, tamam. Ahşap kapı. Kapıyı yapalım o zaman ilk. Hı, kapıdan önce kapı planı lazım. Nereden gir? Denize doğru istiyorum ben. Onun ardından duvar istiyorum ben. Duvar hangisi? Foundation zemin zaten. Merdiven. Korkuluk ne lan? Ay korkuluk dedim yalnız. Çaktırma. Ne oldu lan? Bu ne? Çok merak ettim. Ee, koydum ama. Merdiven miydi? Galiba buna vura vura kırabiliyoruz bunu. Aynen kırıldı. Bunu da kırırsam. Bir odun mu? Bir odun için kırmadım ben bunu. Kardeş. Oo, bir odun bir odun, bu çok uzun sürecek. Beyler duvar planı nasıl yapılıyor? Hepsini tek tek deneyeceğim billahi ya. Bu da değil. Aha bu ikisi aynı. Foundation hiç değil. Korkuluk. Korkuluk duvar mı? Değil. Değil. Değil ya. Of dur. Dur. Alışkın değilim ama kızmak yok. Oğlum her şey aynı lan. Neyse. Abi önce bir şey mi yapmam lazım? Ha, şuraya vurmam lazım. Çünkü arkadaşlar orası boşluk. Bakın ne kadar tatlı. Görüyorsunuz değil mi? Hah. Level. Galiba level'lı. O yüzden gittikçe artacak galiba. Yalnız bu ne?
Lan her şey Türkçe. Bu, bu menü niye Türkçe değil? O zaman ben bir tane daha kapı planı yapıp şuraya bir tane daha kapı koyarım. Ardından buna böyle güm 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 vururum. Tamam mı? Hala level biriz. Tamam olsun. Şöyle kapı planına gelirim. Acaba aşağı aşağı indirme yok mu? Şöyle nerede lan? Kapı planı değil, ahşap kapı. Hmm, bunu oraya da koyayım da. Kapıyı aç. O çok güzel. Evimiz duvarsız olsa da çok güzel oldu. Bir şey diyeyim mi? Bence bunlar ya hepsi niye aynı işte? Ben de size onu söylüyorum ya. Galiba bozukluk var. Foundation, zemin. Zemine ihtiyacım yok benim. Şu ulan şunu bir full ekrana alacağım. Bu baba yiğitliği yapacağım. Şimdi sağ tıkla. Bakın. Bakın. Doğru bilmişim. Şunu full ekran yap lan. İş yirmi iki dakika olmuş ama olsun. Çünkü bakın hala altta bir şeyler var. Oraya nasıl geleceğim? Bu ne? Aa, duvar. Şuraya pencere yapacağım. Şimdi bakın bende şu an o aşağısı gözükmüyor arkadaşlar. Son merdiven açıldı. Onun sebebini bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Gözükmüyor bende. İşte duvarı yanlışlıkla buldum. Neyse onu bulurum ben ya. Şu aş siz de görüyorsunuzdur zaten şu an. Ay yanlış yaptım. İçine göç, içine yaptım. Dur dur bir çık. Bir çık. Şimdi evimizi tamamlayalım. Çok güzel oldu ya.
Evimiz bitti. Fırın mırın bir şey yapabiliyor muyum? Hemen ben bir yapmak istiyorum. Kamp ateşi. Aa, fırın. Bir tane de bunu çaktık mı? Fırın. Ha. Düşük kaliteli yakıt. on tane yapsam ya bundan. Lan sen değil. Siz de yapmıyorum lan artık. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Serinin devamını eğer istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İndirmesini kanalımda oyun indirmeleri videosunda bulabilirsiniz. Hani şey için yalnız burası açık kalmış. Sahte, yani Rust'ın yeni sürümünün cracklisini indirmesini bulmak istiyorsanız kanalımda oyun indirme listesine bakmanız yeterli. Bu tür birçok oyunu arkadaşlar bu şekilde paylaşacağım, biliyorsunuz beni. Bu yüzden kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.